Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şekerpare tatlısı yapacağım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bugün misafirlerim var. Onlara özel yapıyorum. Bir sarısını ayırdım. Akıyla bir yumurtanın tamamını koyuyorum arkadaşlar. yüz yirmi beş gram da margarinim var. Onu da koyuyorum. Sonra bir çay bardağı sıvı yağ. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelesiz işe başlamıyoruz. Ee, yarım su bardağı irmiğim var. Onu da koyacağım. Bir paket de vanilyayı koyacağım şimdi. Bu malzemeleri bir karıştıracağım arkadaşlar. Daha sonra hatta yarım su bardağı da pudra şekerim var. Onu da ekleyeceğim. Bu malzemeleri bir güzel karıştırıp daha sonra unuyla kabartma tozunu ekleyeceğim. Hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Malzemeleriniz oda sıcaklığında olursa iyi olur. Benim şu an margarinim birazcık sert. Sonradan çıkardım dolaptan. Unutmuşum. Ama yoğurdukça erir zaten. Normalde üç su bardağı da un ekleyeceğim arkadaşlar ama hamurun kıvamına da bağlı. Undan fark edebiliyor bazen. Bismillahirrahmanirrahim. Bir. iki bardak unumu koydum. Şimdi üzerine kabartma tozunu koyacağım. Karıştırmaya başladım. Yumuşak bir kıvam elde edeceğiz arkadaşlar. İyi şekil alabilmesi için. En son olarak da üzerine dövülmüş ceviz koyacağım. Diğer şekerparelerden birazcık farklı olacak. Şimdi hamurum gayet güzel oldu. Üzerine cevizimi ekleyip biraz daha karıştıracağım. Sonra şekillendirmeye geçeceğim. Bu hamurun içerisine Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Ben o şekilde de deniyorum. O da gayet güzel oluyor. Farklı bir tadı oluyor. Evet arkadaşlar, tepsimi yağladım. Şimdi şekillendirmeye geçeceğim. Ceviz büyüklüğünde hamurları alıp yuvarlayıp o şekilde tepsiye koyacağım. Badem şekli vermiyorum. Bu biraz farklı olacak.
Farklı ve güzel bir şekerpare olacak arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şekillendirmesi bu şekilde daha kolay oluyor. Diğer türlü badem şeklini vermek birazcık oyalayıcı oluyor. O yüzden ben böyle yapıyorum. Tamam. Şimdi önemli olan bir noktadan bahsetmek istiyorum size. Yuvarladığım hamurları birazcık üzerlerine bastırdım. Ee, yumurtasını sürmeden önce telimi bir yağa batırdım. Sonra getirip hamuruma batırıyorum. Çok fazla bastırmıyorum. Bu şekilde daha sonra üzerine yumurtasını süreceğim. Yağa batırmayı unutmayın. Badem şekli birazcık oyalayıcı geliyor bana. O yüzden ben böyle yapıyorum. Daha kolayıma geliyor. Biraz da farklı oluyor. Ama mutlaka yumurtayı sürmeden önce yapın. Bu şekilde kurabiye de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kurabiye hamurunu yaptıktan sonra bu şekilde şekil verebilirsiniz. Tamam herhalde. Yumurtalarını sürüp daha önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma vereceğim. Şerbetimi de hazırlamıştım bu arada. üç su bardağı şekere dört su bardağı su kullandım ben. Yarım da limon sıktım. Hazırladım şerbetimi. Tatlım sıcak olacak. Şerbetimse ılık olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımızın son hali. Şöyle servis tabağına aldım. Sizlere de göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Çok da güzel bir şekilde şerbetini çekti. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah.